Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlaması çok basit, tadı da çok lezzetli bir çikolatalı pasta hazırlayacağız. Öncelikle üç tane yumurtayı kabıma alıyorum. Yarım su bardağı şeker ile krema kıvamını alasıya kadar yaklaşık beş altı dakika çırpıyoruz. Bu kıvama geldikten sonra iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve yarım su bardağı kadar un ekliyorum. Çırpmaya başlıyoruz. Kek kalıbımı yirmi iki santime ayarladım. Kek harcımı içerisine döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fansız ayarda yirmi yirmi beş dakika pişecek. Her fırın farklı olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Kek pişerken bir su bardağı süte granül kahve ekliyorum. Bunu kekimizi ıslatmak için kullanacağız. Bir yandan da çikolatalı kreması için iki paket bitter çikolata benmari usulü eritiyorum. Ee, yüz altmış grama denk geliyor. Kekimiz pişti. Elimle ters çevirip yağlı kağıdı çıkartıyorum ve servis tabağıma alıyorum. Kek kalıbımı tekrardan üzerine yerleştiriyorum ve kekimi ıslatıyorum. Daha sonra çikolatalı musu için iki paket buz gibi kremayı kabarana kadar çırpıyorum. Yaklaşık beş altı dakika kadar sürüyor. Daha sonra benmari usulü eritip soğuttuğum çikolatayı ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğumuz çikolatalı musu kekin üzerine döküyorum. Yaklaşık beş altı saat kadar buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Buzdolabında dinlendikten sonra kek kalıbı hemen çıkmayabiliyor. Ee, ben kenarlarını otuz saniye kadar fön makinesi tuttum. Bu şekilde çıkardım. Sizler de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Pasta bu kadar aslında. Ben biraz üzerini süslemek istedim. Sizler de zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Süslemesi için bir iki kare bitter çikolata eritmiştim. Ee, buzdolabı poşetine koydum. Bu şekilde şeritler sıkıyorum. Daha sonra istediğiniz meyvelerle üzerini süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.